Merhaba güzel dostum. Bu gece kalp çakranı olması gereken seviyeye çıkartalım ve kalbindeki o rahatlama ve mutlulukla uykuya dalmana yardımcı olalım. İlk olarak şifalı suyumuzu özel ama çok özel karışımımızı kalp çakra bölgene uygulamak istiyorum. Kıst, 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 kıs, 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 kıs. Kıst, kıst, kıs, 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 kıs. Süper. Biraz da elimize. Kıst, kıst, kıs, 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 kıs. Ellerimi kalbinde hisset. Ve şimdi kalbindeki, kalp çakrandaki birikmiş negatif, seni yoran, etkileyen, düşüren, sevgiye ulaşmanı engelleyen tüm olumsuz düşünceleri orada biriktirmeni istiyorum. Şimdi oradaki enerjileri parmak uçlarımla tespit edip yakalamaya çalışacağım ve özel makasımla onları teker teker keseceğiz. Evet, geliyor birden. Bir iki tane daha yakalayabilirsek. Evet, ben bunu uygulamaya devam ederken sen kalp çakranda sadece sevgi enerjisine yoğunlaş şu an. Yoğunlaş. Sen sevgiye odaklandıkça onlar, negatifler yüzeye hücum etmeye başlayacak kaçar gibi. Ben de onları teker teker yakalayacağım ve kesip evrene geri göndereceğim.
Çok güzel. Odaklan, odaklan, odaklan. Hiçbir negatif düşünce, olumsuz duygu kalmayıncaya kadar bu enerjileri, bu negatif enerjileri kesmeye devam edelim. Evet. Hem belki uyumadan önce şöyle güzel bir meditasyon yaparız. Neyle ilgili olduğuna sen karar ver, konsepti sen belirle. Evet. Sevgiye odaklan, sevgiye yoğunlaş. Odaklan, odaklan, odaklan. Hop. Çok güzel. Biraz suyumuzdan kullanalım. Kıst, kıst, kıs, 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 kıs. Kıst, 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 kıs, kıs. Birazcık özel bir kristal kullanmak istiyorum tam. Bunu kalp çakrana yerleştireceğim ve çok hafif özel bir frekans yaymasını sağlayacağım. Önce bu taşa odaklan. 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 Ve şimdi onu yavaşça, çok yavaşça kalbine koydum. Çok uzun sürmeyecek.
Okay. Bu kadar yeterli. Şimdi kalbindeki, kalp çakrandaki hareketliliği hisset. Buradaki baskıyı, sevgi enerjisini imajine et. Odaklan, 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 kalbine odaklan. Evet. Birazcık daha enerjileri görüyorum. Negatifleri toplayalım biraz daha. Evet, bu. En azından bu aşamada şart bunu yapmamız. Kaçırdım. Evet. Evet. Yeterli. Yani birkaç tane daha görüyorum ama ulaşması zor. İyi olanlara zarar vermek istemiyorum. Şimdi ellerimde özel bir enerji yaratıp kalbine göndermeye çalışacağım. O yüzden biraz odaklanmak istiyorum. Bu senin için çok özel, çok şifalandırıcı, dengeleyici bir enerji oluşturmaya çalışıyorum. Bunu tüm benliğinde hisset, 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 hisset. Evet, oluşmaya başladı. Hisset, hisset, hisset. Evet. Şimdi bunu kalbine yerleştirmeye çalışacağız. Odaklan, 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 odaklan ve geliyor.
Bu aşamada enerjiyi gerçekten hissettiysen böyle karıncalanma hissini yaşaman gerekiyor. Yaşamadığını varsayarak yaşadığını düşünüyorum ama yaşamama ihtimaline karşı bir tane daha oluşturacağım. Odaklan, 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 odaklan. Daha özel, daha seni yumuşatacak, kalbini sevgiyle dolduracak özel bir enerji. Evet, direkt oluştu. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor. Evet, gayet güzel. Son olarak kalp çakranı biraz yorduğumuz için biraz da zarar görmüş olabilir bazı noktalar. O yüzden bu özel içerisinde yeşim taşının olduğu, ucunda da yeşim taşının olduğu bu özel roller'ı kalp çakranı şifalandırmak için kullanacağız. Lütfen odaklan tekrar, kalbine sevgiyi yerleştir ve yoğunlaştır orada. Yeterli.
Şu an kalp çakra aktivitasyonumuz sona erdi. Bu özel terapiyi sonlandırdık ama senin için özel yönlendirmeli bir meditasyon yapmak istiyorum. Tekrar hep söylediğim gibi doğaçlama olacak. Daha soft spoken dedikleri, daha şu anki ses tonumda bir meditasyon olacak. O yüzden ASMR hissinden uzaklaşıp daha çok zihnini kullanmanı sağlayacağım özel bir uygulama. Bu niyetle yaparsak daha berrak, rahat bir zihinle uykuya dalabiliriz. Şimdi konsepti sen belirle demiştim. Ama şöyle yapalım, kalp çakrasıyla başladığımız için kalbine odaklanalım, bir şeyler yapmaya çalışalım. Olduğu kadar odaklanmama izin ver. Öncelikle gözlerini kapat, kapat. Ve derin bir nefes al. Karnın şişsin ve yavaşça bırak. Bunu iki kere daha tekrarla. Hazırsan başlıyorum. Gözlerin kapalı. Şu an bedenini tek bir renkte özel bir enerji olarak hissetmeni istiyorum. Sanki üçüncü bir kişi gibi yukarıdan kendi vücuduna göz atıyorsun. Ama vücudun hatları, vücut hatları belli olsa da sadece enerji yayan, tek bir renk içeren özel bir formda. Rengi sen belirle. Hangi renge, hangi rengi sevgiyle bağdaştırıyorsan o renk olsun.
Evet, şimdi kalp bölgene odaklanmanı istiyorum. Tam o enerji formunun göğüs kafesine, tam ortasına odaklan. Oradaki vücudunun diğer bölgelerinden yayılan enerjilerin yüzlerce kat fazlasından daha da güçlü enerji yayan bölge kalbin. Kalbinden özel beyaz bir kapı açılıyor. Şimdi o kapıya, o boyuta gelerek yaklaş, yaklaş, yaklaş ve o kapıdan içeri adım at. Adımını attığında etrafında yemyeşil çimenler, masmavi, beyaz tatlı bulutların olduğu bir gökyüzü. Çimenlere bastığında çıplak ayakla sanki daha önce hiç hissetmediğin bir huzur damlası ayağından başının üstüne kadar seni çevrelemeye başladı. O huzuru hisset. Sol tarafına doğru bak. Çok güzel, büyük bir ağaç var. Kocaman bir ağaç. Güneş yakmasa da içini ısıtıyor ama o ağacın gölgesinde birazcık vakit geçirmenin tam zamanı diyorsun. Yavaşça oraya ilerle. İlerlerken etrafa bak. Özel, sana en güzel gözüken çiçekleri hayal et. Etrafında uçuşan kelebekler o kadar güzel renklere sahip ki. Baktığında önce şaşkınlık, sonra mutluluk ve yüzünde çok tatlı bir tebessüm oluşuyor. Şimdi o ağacın altındasın. Ağacın gövdesine sırtını dayayarak yere otur ve etrafı izle.
Gölgede hafif esintilerin yüzüne çarptığı bir dinlenme yeri. Etrafta uçuşan kelebekler, çiçekler, çimenlerin arasından sevgiyle açılmış papatyalar görüyorsun. Birazcık sana kendini mükemmel hissettirecek kuş cıvıldamaları. Mükemmel bir ortam. Yukarıya bak. Ağaçta çok derinlerden gelen, yaprakların arasından gelen gün ışığı belli belirsiz yüzüne çarpıyor. Gözün hem kamaşıyor hem gölge oluştukça rahatlıyor. Bu huzuru, bu dinlenmeyi hak ettiğini hisset. Şimdi senden bir kez daha derin bir nefes almanı istiyorum. Karnın iyice şişsin ve yavaşça bırak. Etrafa hafifçe gözlerini gezdirirken bunu iki kez daha tekrar etmeni istiyorum. Kuşların sesi, kelebeklerin o mutlu hareketleri, çiçeklerin güzelliği, güneşle buluşmasını, hatta güneşle iletişim kurmasını seyret. Tüm bunlar olurken çok ama çok tatlı bir uyku gözlerini esir almaya başladı. Göz kapakların belli belirsiz kendini kapatmaya, açmaya başladı. Artık kolların hareketsiz şekilde yanında duruyor. Göz kapakların hafifçe kapanıyor. O etraftaki kuş sesleri artık çok daha derinlerden geliyor. Çok uzak ama çok hafif duyabiliyorsun.
Ağaçlarda oluşan o rüzgarın yarattığı hışırtıları hisset. Yaprakların çıkarttığı sesleri hisset. Çok hafif bir rüzgar tenini sanki bir anne şefkatiyle okşuyor. Başını ve kalbini okşuyor. Şimdi gözlerin tamamen kapandı. Nefes alışverişlerin yavaşladı, sakinleşti. Bu huzur ortamında artık tamamen uykuya teslim oluyorsun. Şimdi ondan geriye saydığımda gözlerin tamamen kapalı bir vaziyette uykuya dalacaksın. 10, 9, 8, çok uykun geldi. 7, 6, rüzgarı hissediyorsun. 5, 4, uyuyorsun artık. 3, 2, 1. İyi uykular güzel dostum. Hak ettiğin o güzel uyku deneyimini tadını çıkar. Kalbine iyi bak. Seni seviyorum. Sen de kendini sev. İyi uykular.